Herkese merhabalar diyorum. Bütün kardeşlerime selam olsun. Size de günaydınlar çocuklar. Nasılsınız?
İyiyiz.
Hadi o zaman. Daha iyi olmak için hemen dışarı çıkalım. Koşuya gidelim, gelelim.
Dedi annem bize bir şey sürdü.
Biliyorum. İlaç sürdü.
Hala kurumadı.
Allah kurumadı.
Bir şey olmaz. Hadi hadi. Sonra sizin
De kalkınca akıyor.
o zaman elinle kendin yedir onu. Bir şey olmaz.
Yedirilmiyor. Su su.
<laughs> Ama oğlum idman var. Koşuya çıkmamız lazım.
Biliyoruz.
Bir şey olmaz, yere düşsün. Önemli değil.
Akıyor.
Aksın aynen. Daha iyi işte, her yere sürülmüş olur. Baba nasıl esniyor ya. Bugün muhteşem bir havada çıkıyoruz çocuklar. 10 numara değil mi?
Dedi yağmur gelmiyor gibi.
<laughs> Hava sıcak değil mi ama oğlum?
De hayır.
Dedi neresi
<laughs>
De sen öylesin diye.
Sen öylesin diye.
Allah Allah. Bende hırka var diye mi sıcak geliyor bana?
Evet.
Oğlum üşüseydiniz siz şimdiye var ya 500 tane kelime söylemiştiniz bana. Şimdi topları bırakın, hemen ısınmaya geçelim. Okul saatine 1,5 saat kaldı çocuklar. Bugün bir tık geç kaldık sanki. Ben size söyleyeyim.
1,5 saat var, neyine geç kaldık?
Geç kaldık. Daha yani 2 saat kala çıkmış olsaydık daha rahattı.
Zaten okul çok hızlı geçiyor.
<laughs> Hadi bakalım, bismillah diyoruz, devam ediyoruz. Yağmur şiddetini arttırıyor. <laughs> Ne oldu oğlum?
Ya dedi, bir anda yanlış yaptık sandım.
<laughs> Ha yok.
Ne yaptı sandım?
<laughs>
Yanlış yaptık sandım.
Hayır hayır.
Tamam.
Şimdi koşuya geçebiliriz çocuklar. Bir tık hazırsınız sanki koşuya. Aferin, süpersiniz. Aferin çocuklar, süper süper süper. Baba Pro Semih çocukları bekliyor. Çocuklar koşuyor. <laughs> Aferin oğlum, devam devam. Siz bana bakmayın. Ben kameraman. <laughs> Koş koş koş.
Değil mi?
Daha ne oldu oğlum?
Dedi.
<laughs> Daha var var var. Hadi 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 hadi. Tamam, şimdi yürümeye devam edin. Aferin size. Şimdi çocuklar, açma germeyi de yaptınız. Maç esnasında izlediğiniz maçların %70'inde %80'inde Messi'sinden tutun da Ronaldo'suna kadar hepsinin bir top sürüş ve adam geçiş şekli var. Bunu kendinize ders bileceksiniz. Öğreneceksiniz. Gösteriyorum bak. Şöyle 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 gidip adam geldiği gibi sağa doğru çekme. Bunu zaten size daha önce çalıştırdım. Yapın bir bakayım. Heh, emekliyormuş gibi adam karşına geç. Aferin. Uca kadar git gel. Sen de yap bakayım.
En hocamı.
Geç. Şu ikinci ağacın oraya kadar gidin.
Böyle
Aynı şekilde gelin. Her defasında tam adamı geçiyormuş gibi. Heh, aferin. Bunu öğreneceksiniz. Bu çok kullanacağınız bir şey kanatta. Aferin.
Aferin.
Bir tur daha.
Bir tur daha hadi bakalım. Her defasında adam geç. Böyle geçemezsin adam.
Ne yapacağım?
Aynı bir tur daha. İyice alışsın ayağınız. Bunu bu hafta, önümüzdeki hafta çok çalışacağız. Gel bana. Geliyorsun, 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 geliyorsun. At çalımını. Aferin. Gel, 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 gel. Aferin oğlum, süper. Açma germeyle devam. İki tur. Gidip gelene kadar gösterdiğim gibi yön değiştiriyorsunuz, tamam mı? Düzgün yapın. Düzgün yapın. Aferin, yön değiştirin. Her defasında karşınıza adam gelmiş gibi düşünün. Aferin. Aferin. Süper. Adam geçiyormuş gibi Yusuf Emre. Bana şimdi gel at çalımını. Yap. Değiştir yönünü, devam et. Bana gel. Yap. Olmadı. Gel bir daha. Gel bana. Değiştir yönünü. Aferin. Süper. Sola fake veriyorsunuz. Sağ taraftan adamı geçiyorsunuz, tamam mı? Ayaklarınızla çalım atacaksınız. Topla değil. Sola fake. Aferin. Devam, dön. Dön bir daha. Aferin. Ya öyle adam geçemezsin ya. Öyle adam geçemezsin. Gel bana yap. Gel. Fake'ini at. Heh, böyle. Devam. Gel bir daha. Gel bana. Gel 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 gel. Aferin. Devam şimdi. Aferin. Süper. Süpersiniz. Aferin. Her defasında adam varmış gibi düşün. Vücudunu o kadar şey yapma. Ağır kalma. Gel. Aferin. Süper. Aferin size. Aferin Yusuf Emre. Aferin. Geç beni de. Çok güzel. Devam, bir tur daha. Koş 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 koş. En az 10 tane yapın. Korkmayın ya şu topu ayağınızda şey yaparken. Aferin. Süper. Çalışa çalışa olacak oğlum. Kısa kısa sadece sol ayak üstü sürün. Sadece sol ayak. Kısa kısa. Aferin. Sür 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 sür. Her defasında adam geçiyormuş gibi düşünün.
Tamam.
Aferin. Hadi bakalım. Heh. Birinci adamı geç. İkinci adamı da geç. Süper. Süper süper süper. Aferin. Geç ikinci adamı da. Olacak olacak olacak. Geç birinci adamı. Gel şimdi birinci adamı geç. Beni de geç. Geçemedi. Bana yaklaşmadan birinci adamı geç.
Şimdi beni geç. Aferin. Devam bir tur daha bundan hadi. Sadece gözünüzde canlandırın. Önünüzde adam varmış gibi. Aferin. Gözünde canlandır. Aferin. Yap ikinci çalımı da. Olmadı. Normal. Zemin bozuk. Aferin. Düzgün yapın şunu ya. Aferin baba oldu. Aferin geç adamı. Önünde canlandır. Adamı canlandırırsan hepsi güzel olur. Aferin. Aferin. Süper. Fake'ini yap. Aferin. Bak çok güzel oldu. Beni de geç. Geç beni de. Aferin. 10 numara. Devam. Bir tur daha. Bir tur daha. Yusuf Emre. Sola doğru çekince bana şut at sol ayak. Sola doğru yapınca. Şutunu at. Vur. Sol ayak vur. Öyle yap, sol ayak vur. Evet sol ayak vur öyle. Ya olmaz durduğun yerde ya. Vur. Vur. Aferin. Süper.
Benimki de oldu.
Seninki de oldu da durduğun yerde yaptın. Aferin. Beni geçin en son, tamam mı? Beni bu şekilde geçin. Gel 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 gel. Aferin. Yap. Aferin. Aferin çocuklar, süpersiniz. Şimdi şınav mekik devam. Sonra kahvaltı ve okul. İnşallah tabii. Aferin oğlum. Bak ne kadar düzgün çekiyorsun artık. Eskiden var ya yarım yamalak şınav çekiyordun. Gün geçtikçe böyle düzgün şınav çekmeye başladınız ya. Süpersiniz. Aferin. Aferin oğlum. Süper. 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 Aferin size. Bugünlerin kıymetini büyüyünce inşallah anlayacaksınız. Aferin oğlum. Süper. Hazır mısınız Seksek Ligi'ne?
Evet.
Hadi bakalım.
Dede ben bir şey söyleyeceğim bak.
Söyle bakayım.
Ben seksekliğinde yani bir 20 ya 30 falan yaptığımda üzülmeyeceğim. Yoksa diğer haftalarda da ben geçen hafta kötü sektirmişim hissine girerim.
Aferin sana.
Sonra da hiç sektiremem.
Evet, süpersin oğlum. Ki sen 2 haftadır iyi sektiriyorsun. En son 57 sektirdin. Ömer hemen takılmana gerek yok oğlum yani bu hafta. Yani geçen sene de böyle küçük az sektirdiğinizde ağlıyordunuz da bu olabilir yani, gayet normal. Yapacak bir şey yok.
Hadi yemek yiyelim.
Çocuklar en sevdiğiniz şekilde kahvaltıya oturmuş bulunuyoruz. Sadece masayı bir tık büyütelim değil mi? Bu biraz küçük geliyor.
Hatta bu masayı satalım.
<laughs>
Bu bizim mi?
Anne.
Bizim evet.
Bak dede şimdi bunu çok rahat yapacağım.
Satarız.
Bunu hiç kimse yemiyor. Bunu hiç kimse yemiyor asıl. Kocaman yer kaplıyor.
Oğlum peynir ama ya. Yerdin ya.
Çok güzel yumuşak peynir.
Ya anne bak.
Evet.
Şu bal ve pekmezi alın. En sonunda yiyoruz.
Evet en son yiyoruz.
Bunu da kaldırıyoruz.
Oldu. Bir tek yumurta yiyin o zaman. Heh.
Ha şöyle ya.
Aynen öyle. Yumurta yiyin. Sütünüzü için ve okulunuza gidin.
Evet.
Ya bugün bana para verin. Acıktığımda yemek yiyemiyorum.
Tamam. Bana <laughs> söyle oğlum paranız olmayınca.
Hatta ben bunu şeye götürmeye çalıştım.
Ne?
Ne?
Hani gittik ya bir tane traktöre. 150 TL traktördü. Ona paramı vermek yerine ben gittim.
<laughs> Ha, traktör dediği tiyatro, tiyatro.
Ama çok az param vardı. Traktör demedim ben.
Ne dedi?
Tiyatro mu dedin? Ben traktör anladım.
Ne dedi?
Sen yanlış anladın.
Ne dedin ki?
Tiyatro dedi.
Traktor.
Tiyatro.
Bak traktör dedi.
Traktör demedin mi oğlum sen? <laughs> Tiyatro mu dedin?
Hayır.
Senin dişin yok ya.
Siz öyle anladınız.
Ne dediğin de belli olmuyor artık. Oğlum niye Allah'a ısmarladık demeden hemen gidiyorsunuz?
Ne?
Hı? Hadi Allah'a emanet olun.
Sen de.
Çocuklar, siz gidebilirsiniz.
Sen bırak.
O kadar geç kalmadınız.
Anne hocam çok geç kaldık.
Yazacağım. Yazacağım ben öğretmene.
Anne.
Çok geç kaldık.
Tamam, öğretmene yazacağım.
Ders 40 dakika. Bizim geldiğimiz 15 dakika.
Daha oyalanırsanız ama ders bitiyor. <laughs> İyi dersler. Allah'a emanet olun. Allah zihin açıklığı versin. Sizi seviyorum. <laughs> Kaçtılar resmen.
Hadi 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 hadi, daha senin spor salonuna gideceğiz. 2 saat var. Hadi bakalım. Siyah çorabını da giymişsin. Aferin oğlum, süper. <laughs> Tamam mı? Onun altına da çok güzel yakışmış. 10 numara bir halim var. Bakalım sahada bu performansı nasıl göstereceksin?
Bağırıyor.
Oğlum okuldan gelirken anneniz aldı sizi. Ben Instagram hesabını açtırmak için toplantıdaydım. 2 saat boyu bir tane Meta yetkilisiyle Almanya'dan toplantı halindeydim. Gelemedim okula. Anneniz de tabii sizi gelirken hiç çekmemiş. O yüzden sizi direkt evde buldum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Okul nasıldı?
Okul nasıldı?
Çok güzeldi.
Hadi bakalım.
Kötüydü.
Her çoraplarını değiş.
<laughs> Değişmesin, değişmesin.
Hiç güzel değil.
Kalsın öyle ya. Ne oldu? Annen zorla değiştirdi mi çorabı?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım ısının güzel güzel. Hemen çalışmaya geçelim.
Aferin, aferin. Aferin, aferin.
Düzgün yap. Düzgün yap.
Ya düzgün yapıyorum.
Hadi herkes kendi işine bakın. Çık çık çık.
Az önce öyle yapmıyordum. Ben de
Aferin.
ya bir
Git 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 git. Çek. Kaydırma. Yapsana bir daha.
Yok.
Çek. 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 Ya öyle mi yapılıyor hareket ya? Git al. Devam. Çek. Nasıl yapıyor? Geç.
Heh. Heh. İşte bu. Aferin. Devam. Çek. Bir daha. Aferin, işte bu. Devam. Bir daha. Aferin. Yürüyün. Ben de yürüyeyim. Çok girdin. O kadar girersen olmaz. Gel. Hızlı git oraya. Aferin. Gel. Hızlı gel. Gel. Aferin. Devam. Bunu yapın. 10 tane yap. 10 tane yapınca bırak.
Sen de mi?
Yok, kendiniz. Aferin. Yap. 2. Devam. Yap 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 yap. Aferin. Yön değiştir. At, vur. Gel. Yap. Geç. Gel. Geç. Oraya geç. Oraya oraya. Geç. Alırlar topu. Sen gel. Gel. Aferin, vur. Gel. Vur. Aferin, vur. Aferin. Gel. Çek. Çek, vur. Aferin. Gel. Vur. Top kötü top. El yok. El yok. Kaleci misin sen?
Ya!
Gel. Vur. Aferin. Benim üstüme böyle böyle gelip çekip vuruyorsun. Tamam mı? Gel.
Ama aynı direkten direğe çarptırıyorsunuz öyle, tamam mı?
Gel. Vur. Aferin. Gel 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 gel. Vur. Aferin. Düzgün. Bak adam karşında. Aferin, süper. Vur. Al. Gel. Aferin, vur. Vuruşlar güzel olsun.
Kötü mü?
Kötü. Aferin, güzel. Seninle birlikte geliyor. Geldi, geçtin. Aferin, güzel. Vur. Aferin. Vur. Aferin. Çok güzel. Gel. Aferin, vur. Çok güzel. Aferin. Al. Kalk kalk kalk. Aferin. Devam. Geri. Kaybetti, kaybetti. Geç. Daha seri.
Kaybettin. Ya ben bıraktım. Vur. Aferin. Geç.
Ben alacağım zannettim ya.
Korkmayacağız. Aferin. Çok güzel. Ya ikidir çocuğun golünü engelliyor.
Ne?
Hadi gel gel gel. Hep aynı şeyi deneme.
Dedi sen onu.
Kaç tane şey? Hayır o değil. Oğlum o değil. İstediğin her şeyi yapabilirsin.
Sen bana demedin ki.
İstediğiniz her şeyi yapabilirsin. Aferin. Çık. Al. Aferin işte bu. Vurman lazım zaten. Aferin. Çok güzel. Kontrol. Pas.
Hadi.
Al. Top kötü gelebilir. Topa aldanmayın. Al. Gel. Al. Ver. Versene oğlum topu. Al. Korkma. Al. Al. Aferin. Al. Al.
De çok güzel oldu.
Aferin. Al. Ver. Aferin. Çok, çok güzel. Pardon. Aferin. Çok iyi. Al. Aferin. Al benden.
Dedi.
Gel al. Al benden. Al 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 al. Gel. Gel. Aferin süper. Çek. Çek güzel. Bir daha çek. Bir daha çek. Aferin. Bu taraf. Bir daha çek. Geri. Bir daha. Aferin. Bu. Al önüne. Vur. Al. Vur. Al. Al. Vur. Al. Al. Vur. Oğlum şunu böyle alıp Ya oğlum bir tane güzel bulup bıraktıracağım. Aferin.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aa, çok güzel.
Ya kendini niye ya?
Tamam hadi.
Şöyle yapacağım.
Ya kendini niye ya?
Çok iyiydi değil mi?
Çok güzeldi. Aferin.
Evet.
Oo. Aa! Nasıl becerdin o işi?
Oha! Ne geliyor?
Hayır, nereden de çıktı? Gel gel gel.
Dur dur.
Hoppa.
Ben de ya.
Ne istiyorsun?
Aferin size.
Oğlum bize ne oldu bugün böyle? Yolun yarısına geldik. Vlog çektiğimi unuttum ya. İdman dengemizi şaşırttı yine ya. Öyle.
İdmandan geldim, idmana gidiyorum.
Aferin sana. Süper oğlum. Çalışa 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 inşallah var ya biz hedefimize ulaşacağız. Allah diyor ki Ömer Eymen bir işi bitirince başka bir işe koyun. Bak biz de bir işi bitirdik başka bir işe koyuyoruz.
<laughs>
O yüzden. Yusuf Emre kameralara biraz bak ya.
Şunu öne koysana.
Uyanabildin mi? Gel annen kucağına alsın seni.
Öne koy.
Hadi bakalım.
Ama koysana olur mu?
Yere basma sakın.
Bas.
Var ya çamur olursun. Heh, kapat kapıyı. Aferin. Çık çık daha var daha var. Hadi bakalım. Yusuf Emre. Kitap okusana oğlum.
21'deyim.
<laughs> Neyi oku diyorsun?
Şurayı.
Hangisini? Sen okuma yazma bilmiyor musun oğlum?
Okuma yazma biliyorum da hızlı olsun diye oku.
Aşağıdaki dinleme ile ilgili bazı davranışlar ifade edilmiştir diyor. Denir.
Bunların hepsini oku şimdi.
Oluştur bakayım.
Oku bir.
İyi bir dinleyicinin yapacağı şeyler. Konuşan arkadaşımın yüzüne bakarım.
Bu olabilir mi?
Yuvarlak olmalı içinde.
Bu.
Konuşmacının fikirlerine katılmıyorsam dinlemem diyor. O olmaz.
Dur bir, dur bir. Bu var mı illaki?
O var illaki.
Dur bir. Bu yok ya.
Evet.
Bunun içinde bu yok ya. Bunların ikisinde var ya.
Evet.
O zaman bunu eledik. Bu olamaz.
Aferin. Gel şimdi.
Bunların ikisinden birisi şimdi. Bunu.
Evet, o da var. Tamam.
O zaman bu.
Direkt o.
Cevap bu.
Ünal oynamıyor Ünal.
İnan, bu mu?
C'ye git. Heh. C. Tamam.
Bir tane daha sayfam var. Aslında bu son sayfam ama bir tane daha sayfam var. Bunu bir yapalım. Derste parmak kaldırmak Maden konuşmalıyız. Yanlış.
Konuşmamalıyız.
Bunu ya, doğru.
Ömer Eymen idmandan geldi, artık eve gidebiliriz. Bir saat yolumuz var çocuklar.
Ne eve gidince ritmi çıkar.
Eve gidince de idmana çıkalım. Yusuf Emre Bey, siz de çıkmak ister misiniz? <laughs> Okula mokula gitmeyin oğlum ya. Böyle idman yapmak daha keyifli.
Evet.
Bence. Ben size İngilizce dersi vereyim.
Dede. Hatta annem
Anneniz Arapça versin. Bir de İspanyolca alın.
dedi ki idmana gelirsen yarın istediğini yapacağım dedi.
Ne dedi?
Ben de ne isteyeceğim biliyor musun? Okula gitmeyeceğim.
<laughs> Süper bir istek.
Oğlum keyif almazsan dedim.
Ama annen ona izin vermez ki ama.
Keyif almazsan dedim.
Verecek, söz verdi.
Oo.
Şunun altını çizmek istiyorum.
Çiz bakalım onun altını.
Eğer keyif almazsaydı.
Keyif aldın mı?
Aldım.
<laughs> Ama keyif almasaydın izin verecekti.
Tamam işte.
Yapacaktı.
Almadım ki. Çünkü
<laughs>
<laughs>
4 saat yani belki de
Hı.
1,5 saat.
1,5 saat kitap okudum.
Evet.
Ödev yaptım.
Tabii canım. Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Ödev yapmayacağım.
Evet.
Oyun.
Ödevi unuttunuz galiba.
Anne, matematik bitti benim.
Efendim annem. Başka?
Başka bir fasikül getirdiğin için getirmeseydin hepsini yapardım ben.
Tamam, getiririm hemen. Sen ne yapıyorsun bakayım?
Anlamışsındır, halı saha.
Oo.
Gerçek halı saha gibi çok büyük.
Hadi bakalım. Peki sen ne yapıyorsun Ömer Eymen'cim?
Bebe!
<laughs> Niye gülüyorsun kız kız?
Hemen telefonu aç. Brawl Stars oyna, sana ödev yaptırmasın.
Allah Allah.
Hani ben oyun oynuyorum ya. Bana ödev yaptırmıyor, hadi.
Allah Allah.
Hadi hadi hadi.
Sen oyun oynuyorsun diye ben sana ödev getirmiyor değilim. Ödev yaptırmıyor değilim. Sen şu an ne yapıyorsun? Minecraft'ta bir şeyler üretmeye çalışıyorsun, değil mi? Bir şeyler yapıyorsun. Yani zeka geliştirici bir şeyler.
ZK'mı yapıyorum.
Senin zekana, gelişimine katkısı olan bir şey bu. O yüzden biraz izin veriyorum. Yoksa oyun oynadığın için izin veriyorum değil tatlım. Tamam?
Öyle öyle.
<laughs> Değil değil. Getirdim ödevlerinizi. Süreniz doldu. Yusuf Emre.
Uykum var, saracak
Ne?
Ne kadar istiyorsun?
ödevlerim var.
Kaç dakika istiyorsun?
20 dakika olabilir.
Tamam, 20 dakika oyun veriyorum sana.
Yarım saat.
Hayır, 20 dedim, bitti. 20.
Lütfen yarım saat.
20. Çok, yarım saat fazla uyku vaktiniz gelir sonra. 20 dakika sonra bunun başında göreceğim seni, okey? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, aferin. Evet Ömer Eymen'cim, sen kaç dakika istiyorsun tatlım dinlenmek için?
10 dakika.
Süpersin. 10 dakika sonra.
Tam o zaman bir saat.
<laughs> Hayır, ilk söylediğinde ve kabul edildi. 10 dakika sonra da seni de ödevinin başında göreceğim. Tamam?
Göremez.
Görürüm, görürüm. Ben güveniyorum. Hatta bana sürpriz yapacak. Ben birazdan içeri gideceğim. Döndüğümde Ömer Eymen belki de ödevini bitirmiş olacak. Hadi bak. Ömer Eymen? <laughs> Ne oldu? Çok mu yoruldun 2 dakika ders yaptığında? Aferin benim oğluma. Süresi dolduğu halde. Hatta belki de önceden mi oturdun?
Yok anne, 5 dakika uyumuşum.
Çiçi Emre. Senin 10 dakikan var da.
Keşke bir saat deseydim ilk.
Anne o bitirdi ama yerini.
Bitirdin mi?
Bitirmedim.
Evet.
Dur, çok az kaldı.
Hadi hadi, aferin size.
Anne bitti.
Evet anneciğim, izliyoruz eserini.
Şu an arkamda. Tamam mı?
Evet. Oo! <laughs> Çok güzel. Işıkları falan harika. Ödevlerinizi bitirin de babamıza sürpriz yapalım. Ha?
Tamam.
Aferin.
Cami sarı şu an.
Cami nerede var orada? Ha, kızın kafasına cami yapmış.
Ha.
Güzel güzel, aferin aferin. Güzel boyamışsın Yusuf Emre.
İşte şey kaçırmamışım.
Seni tebrik ediyorum. Kaç, 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Bu da hiç kaçırmamış.
10 üzerinden 9.
Ben de 9 verdim.
Ne?
Bir puanı da kesiyorum.
Ne?
Havalara girme diye. <laughs>
Ne?
Tam bir puanı kestim ben havalara girersin diye.
Ya girmem ne?
Ya işte oğlum, havalara girme diye kesiyorum yani. Normalde 10. 10 üzerinden 10.
Ha.
Ben camiyi sarı boyadığım için.
Cami niye sarı boyadın oğlum?
Evet. İşte.
Yeşil boyasaydın ya camiyi.
Niye?
Mescid-i Aksa.
Yani bu Rize'ye giderken falan hep yeşil cami oluyor ya.
Bana ne, boş ver.
Karadeniz yolunda.
Ya ondan sonra da hep yeşil boyamış gibi olacaktı.
Ama evet, doğru diyorsun. Güzel güzel, aferin sana, çok güzel olmuş. Toka gibi durmuş cami.
Kaç tane?
Çok şükür bir günü daha bitiriyoruz derken Ömer hemen gözlerini çoktan kapamış durumda.
Dayı çok uykum var.
Çok uykum var diyor. Yusuf Emre'nin gözleri apaçık. <laughs> Güzel bir gündü. Elhamdülillah geceye ulaştık. Kapatabiliriz çocuklar bugünü de. Aa, direkt el salladı. Ömer hemen ayakta uyuyor ya.
Bu videonun burasına kadar gelen bütün kardeşlerime selam olsun diyorum. Görüşmek üzere.